Sigorta şirketimden aldığım hizmetin kalitesinden emin olmalıyım.
Biz buna maksimum hizmet sigortacılığı diyoruz. Anadolu Sigorta.
Dalinle yıkanan civcivler görür. Dalinle yıkan ve o civcivlere bak. Yanmaz gözlerim, kendini bırak. Saçlarım ipek gibi, kokum bebek gibi. Bütün millet Dalinci var mı Dalin gibi?
Beklentilerinizin tam karşılığı. Adopen.
Oo, ev almışsınız. Durun tahmin edelim. Bu havalı araba da yeni değil mi? Zaten Denizbank konut ve taşıt kredisiyle tanışanları kim tutabilir ki? Uygun vadeler ve size özel ödeme planlarıyla ev ve araba sahibi olmak için haydi denize!
Yeni Honda Civic Sedan. 1600 cc VTEC 2 motor. Peşin 29.150 YTL ya da 15.000 YTL'ye 6 ay %0 faiz avantajıyla Honda plazalarda.
Honda, hayat Honda.
Eskisini getirene çamaşır ve bulaşık makinelerinde 100 YTL, fırınlarda 75 YTL indirim, 17 aya varan taksitler. Hepsi Arçelik'te.
Dünyanın önde gelen moda tasarımcılarından biri olarak kaliteden asla ödün vermem. Kaliteyi kilometrelerce öteden tanırım.
Sanırım yanlış arabaya bindik efendim.
Şan, şöhret benim için önemli. İmaj çok önemlidir. Kalite kapınızı çaldığında onu içeri almalısınız.
Yeni Ford Focus. Kalitenin yeni tanımı.
Hemen bir tane istiyorum.
Teyzeciğim, annem çok güzel kekler yapıyor. Sonra da biriktirdiği parayla bana tren alıyor. Süper değil mi?
Sevgili yavrum, beni yorma. Annen de sabah kullandığı için tebrik et.
Sabah, lezzeti hesaba katın.
Olağanüstü bir gün. Hayatımın dengesi aniden değişti. Bu kalite benim hayatımın bir parçası olmak zorunda. Her zaman. Artık benim için hayat ikiye ayrılıyor. Ford'dan öncesi ve Ford'dan sonrası. Onu tanıdığım gün hayatım değişti.
Yeni Ford Focus. Kalitenin yeni tanımı.
Milka Emco'nun içinde neden çok fazla fındık var dersin?
Başla! Daha fazla fındık. Daha fazla, daha fazla.
Gözlükle de göremiyor galiba.
Dur!
Evet, sıradaki.
Bu kadar çikolataya bu kadar fındığı nasıl sığdırmışlar hayret.
Aha, eminim işin uzmanlarıyla çalışıyorlardır.
Yeni Milka Emjoy. Lezzetine dolgun.
İster düz, ister dalgalı, ister kıvırcık olsun, saçınız şekillendirirken de bakım ister. Yeni Dove şekillendirici ve koruyucu bakım kompleksi 7/24, saçınızın kolay şekil almasını sağlıyor, içerdiği 1/4 nemlendirici sütle aynı zamanda bakım yapıyor. Yeni Dove 7/24, bakımla şekillenen güzellik.
Şimdi Pepsiciler çekilişle saatte bir iPod dijital müzik çalar kazanıyor. Dünya gençliğinin yeni ilahı 1000 şarkılık iPod'lar Pepsi'lerde.
Bir saattir bekliyorum. Neredesin?
Trafik vardı. Değişimi hissedin. Glade Oto Parfümü, şık tasarımı ve doğal kokusuyla otomobilinizi ve sizi etkisi altına alıyor. Glade Oto Parfümü, şimdi de sigara kokusuna karşı etkili, yeni anti-tobacco ve diğer çeşitleriyle otomobilinizin havasını değiştiriyor.
Think of your fellow man, lend him a help.
Yakalayın. Hayatın ritmini kaçırmayın. Besel, içeriğindeki omega 3 ve 6 ile folik asitler sayesinde arterlerinizi ve küçük damarlarınızı korumaya yardımcı olur. Besel'le hayatı akışına bırakın. Kalbinizin mutluluğu için. Besel, ritmini koru.
Tek çözüm kestirmek mi? Durun. Yeni Gliss'i deneyin. Gliss, formülündeki Scan Repair teknolojisiyle saçınızdaki yıpranmış hücreleri tespit ederek onarır ve saçlarınıza parlaklık kazandırır. Artık saçlarınızı kestirmek zorunda değilsiniz. Yeni Gliss Profesyonel Saç Bakım Serisi. Schwarzkopf, profesyonel kalite. Sizin için. Nescafe Klasik yeni tek içimlik poşette. Sadece 15 yeni kuruşa. Güne Nescafe Klasik'in içimi kolay, dolu dolu kahve tadıyla başlayın, iyi başlayın.
Marks & Spencer'da 22 Nisan 15 Mayıs Anneler Günleri. Kartfinans ya da HSBC Advantage'la yapacağınız 250 YTL alışverişe 100 YTL hediye çeki Marks & Spencer'da.
Selo papucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Selo.
Genç Turkcell'e üye ol, AFM sinemalarından bir bilet al, bir bedava bilet kazan.
Papucu yarım, çık dışarıya oynayalım.
Genç Turkcell, yani Geneçe Tereke Celele. Üye ol, mutlu ol. Beklentilerinizin tam karşılığı Adopen.
Hayatım, dip pas cipsimiz ve dip tas sosumuz hazır. Buyurun servis yapınız.
Metin sen bizim her şeyimizsin. Metin sen bizim.
Yoğurt mu? Sos nerede hayatım?
Yoğurt mu? Canım sosu cipse dökmüyor muyuz?
Ay sana inanmıyorum Metin ya.
Oğlum adam sosu cipse dökmüş ya.
Hayatım bak, sosu alıyorsun, yoğurda döküyorsun. Sonra bir güzel karıştırıyorsun. Bu kadar basit.
Hayatım bu kadar basit. Nedir yani? Metin o Metin, tarihlere kapı.
Ayrılmaz dostlar. Doritos Dip Bas Cips ve Cips sosu.
Seni sonsuza dek seveceğim. Sıcacık bir aşk hikayesi.
Sevmek geçici oğlum. Kalıcı olan ev işleridir.
Asıl ben seni sonsuza dek seveceğim.
Haşmet! Kızımız tanımadığımız bir ailenin oğlunu seviyormuş, onunla evlenecekmiş, bir şey söylesene!
Hayırlısı olsun kızım.
Ay, ay evleniyorlarmış! Ay aklımı kaçıracağım! Ay bana bir şeyler oluyor!
Önünde engeller olan zor bir aşk. Delice bir aşk.
Eğer oğlunla evlendim, gelinin oldum diyorsan şu anda dediğime saygı bekliyorum.
Ama iki arada aşk.
Eğer dediğini yaparsan ömür boyu tutsak olursun kızım. Bu an hayatının dönüm noktası.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Perşembe akşamları aşk var. İki Arada Aşk, 5 Mayıs Perşembe akşamı ATV'de.
Hey! Çocuğum olsun istiyorum mesela. Yok çünkü. Aile kurmak istiyorum.
Senin oğlunu başkasına emanet etmek istemedim.
Oğlum mu?
Büyük Yalan. Yarın akşam ATV'de.